Gel.
<laughs>
Şurada var. Bak aşağıda var.
Bunlar da yumurta yapıyor baba. Bunların altında da var.
Evet. Onlar civciv çıkaracak.
Ne?
Civciv çıkarmak için yatıyor onlar.
Bunlar.
Evet.
E bu?
O da civciv çıkaracak ama hava çok soğuk. Çıkartabilir mi bilmiyorum.
Evet. Oh kafam.
Hadi gel gidelim. Şu ördeklerin havuzunu bir temizleyelim seninle, olur mu? Çok pislendi. Suyu açalım. Yıkayalım. Hadi gel.
Lazım temizlemem.
Sen aç suyu, biliyorsun değil mi açmayı?
Evet. Buraya çekiyor.
Aç bakalım. Ayağına gelecek. Kenarda dur.
Ah. Oh, gidiyorlar.
Bak şimdi ördekler hemen koşup gelecek.
Evet. İçiyorlar.
Bayılıyorlar.
Evet.
Gel.
Baksana nasıl içiyor. Oha.
Evet, bunlar suyu çok seviyor.
Baba. Bunlar en çok suyu seviyor. Baba bir şey diyeyim mi? Siyah beyaz öyle bir içti ki ağzını kapatmayı unuttu. Oo. Baba. Baba resmen.
Basma basma.
Resmen.
Basma.
Allah pardon. Aha boşalıyor. Ha yerine geldi. Baba bence bunlar yüzmeyi daha çok seviyor.
Şimdi orayı yıkayacağız ya.
He.
Yeni suyu açtığım zaman o kadar güzel gelecekler, oynayacaklar ki bak.
Evet. Bir de en çok suyu seviyorlar.
Bak. Suyun sesini bile duydular, nasıl hemen koştular, gördün mü?
Evet.
Azaldığı için çıktı biri. Vay, yüzleri çok tatlı değil mi?
Çok tatlı ya.
Yani şuradaki gagaları donmuş ya.
<laughs>
Onları ellemek istiyorum.
Değil mi?
Ama kaçıyorlar.
Yakalayalım mı?
Evet.
Nasıldı bunlar küçükken bizim yanımızdalardı değil mi?
Evet, evde besliyorduk.
Yatağı.
Benim sırtıma çıkmıştı biri.
Değil mi?
Evet. Biri benim sırtıma çıkmıştı.
Belki bunların da yavrusu olur.
Aa evet.
Yazın olur belki.
Belki de. Yani tavukların civciv oluyorsa ördeklerin de olur yani.
Değil mi?
Evet.
Mantıklı.
Azalıyor baba.
Gel bak, onlar şimdi suyla oynayacak. Bizden korkuyorlar.
Bu suyu beni okuyor.
Ata sen şimdi bu suyu sonuna kadar aç. Şu suyu sonuna kadar aç. En arkadaki. En arka. Heh, sonuna kadar. Aç aç, sonuna kadar açtın mı? Tamam, gel.
Yüzlerini bak suya basayım mı?
Gel hemen kenarına basarak gel.
Suyu da temizliyor değil mi baba?
Tabii.
Çünkü baksana şey taşlardan dolayı bunun içerler. Yani suyun içine girerler. Sonra çıkarlar.
Ördek havuzumuzu temizleyelim dedik Atay'la. Suyu boşalttık, içini iyice temizledim. Şimdi suyu açacağız, dolduracağız. Ördekler keyiflenecek. Kış vaktinde gayet problemsiz, sorunsuz havuzu şey yapabiliyoruz, yani doldurup boşaltabiliyoruz. Yağmurlarla da zaten doluyor kendisi, şey oluyor. Bir de hiç koku yok. Hani yazın çok sıcaklarda koku olur mu? Muhtemelen olur. Ama şu an hani en ufak bir koku yok. Bu su yaklaşık bir haftalık bir su. Bir hafta önce temizlemiştim. Şimdi tekrar dolduracağım.
Ama yani bir haftada falan hiçbir koku yaşatmıyor bize. Ama tabii yazın o 40 derecelerde falan nasıl olur? Artık onu yaşayıp göreceğiz. Olmadı üstüne gene bir gölgelik yapacağız. Hatta dolduralım mı suyu?
Evet.
Hadi git aç. Ortadakini açacaksın. Aç bakalım, ördekler de girsin içe. Ortadaki ortadaki. Heh, aç sonuna kadar.
Bu taraf. Şimdi birazdan geliyor. Saat 13 var. Az sonra ha geliyor. Yani inşallah
Hadi onlar içeri bir girsin.
ellerime girin.
Bak şimdi girecekler içeri.
Hadi girin. Lütfen.
Gel bakayım ata. Şuraya gel. Şuraya gel. Şurada dur. Orada dur, kaçma.
Evet.
Aha da yakaladı. Gel. Tamam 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 sakin sakin sakin.
<laughs>
Pamuk pamuk. Pamuk şekeri bu, pamuk.
Pamuk.
Tamam sakin sakin sakin. Pamuksun sen, pamuk.
Pamuk.
<laughs> Vıt vıt. Geleceğim mi? Tamam, çok pis olabilir biraz. Geç. Bu ne yapıyorsun? <laughs>
Çok tatlı. Baba bu arada çok tatlı.
Hadi seni tam bırakacağım hadi.
Hadi.
Hadi seni bırakacağım hadi.
Hadi.
Hadi gel.
Hadi suya bak.
I was waiting in the undertow, set adrift with featherweight light poles, unaware of where my heart would flow. I was waiting in the undertow. Can't touch the bottom, sit into a tumble. Waves that shake me out.
Out of my skin. Never been so easy, losing my direction. My bearings have me south of home. But I've been wrong before. I was waiting in the undertow, set adrift with featherweight light bulb, unaware of where my heart would flow. I was waiting in.
Suyun altına da girecekler birazdan.
Şunun altına gir.
Evet.
Onun altına girerlerse temizlenir ya. Ama bu su dolunca zaten yüzecekler.
Evet, onlar şimdi su dola dursun. Biz de biraz köpeklerle ilgilenelim. Değil mi Ata?
Evet.
Sonra yumurtalarımızı alalım, gidelim, kahvaltımızı yapalım.
Evet.
Keyifleri yerinde. Birazdan dolacak su.
Oğlum.
Size yok. Siz yemeğinizi yediniz. Değil mi? Şşt, yıkandınız mı? Evet, suyumuz dolmak üzere. Biraz daha dolsun. O sırada biz de şu dışarıdaki dostlarımıza karnını doyuralım. Heyecanlandın mı?
Bu yavrucak da ne zamandır bir kilo alamadı. Bir sıkıntısı var. Olmadı, artık bunu bir veterinere götüreceğiz. Kilo alamıyor. Hiç parazit de verdim ama toparlayamadı. İştah falan iyi.
Alkışla. Dur. Alkışla. Yumruk yap. Böyle yapacağım. Alkışla. Dur. Yumrukla. <laughs> Alkışla. Yumrukla. Dur. Alkışla. Vur. Hayır.
<laughs>
Neden yapıyorsun? Yumrukla. Alkışla.
Evet anne, koskoca 10 gün geçti mi?
Tamam dur. Tamam.
Evet, geçti artık, veda vakti geldi. Evet, bu gece gidiyorum Kaan'cığım. Güzel bir seyahat oldu.
Hafta geçirdik.
Birlikte sizinle çok mutlu oldum. Sevginizle, misafirperverliğinizle beni sarıp sarmaladınız. İnşallah sonraki buluşmalarımız olsun güzellikle, iyilikle. Herkesin önünde size teşekkür ediyorum. Başta gelinim. <laughs> Sen, torunlarım, kuzucuklarımla birlikte inşallah güzel günlerde buluşalım tekrar.
Amin inşallah.
Ayrıca herkese de teşekkürlerimi sunayım bu vesileyle. Güzel dilekleri, temennileri için gerçekten çok teşekkür ederim. Çok güzel yürekli insanlar. İnşallah herkese iyilik, güzellik gelsin. Evlerine huzur dolsun.
Hava şimdi ben
Gönüller şen olsun.
yapacağım. Havaya vur.
Amin amin. Ankara'ya bizden çok selam götür anne.
Olur söylerim.
İlk önce vur.
<laughs>
Özellikle anneannemin ellerinden öp.
Olur söylerim.
Gidince bize oradan görüntülü ara.
Bir şey ya.
Tamam. Siz de sağlıcakla kalın evinizde, yuvanızda mutlu, huzurlu,
Kafana böyle vur. Şimdi böyle yap.
En yakın zamanda tekrar görüşmek
bahtiyar olun.
Şimdi
dileğiyle.
İnşallah.
Gel. Gel.
Gelin sarılın bakayım birbirinize.
Gizoş sen de gel. <laughs>
<laughs> Allah. Oldu bura. <laughs>
Ay, torun dünyanın en tatlı şeyiymiş, değil mi? Torun sahibi olanlar bilirler bu duyguyu. Evet.